Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemlerini anlatacağım sizlere. Şimdi bizim denklemimiz şu denklem arkadaşlar. Ax kare artı bx, by kare artı cxy artı dx artı ey artı f eşittir 0 biçimindeki ifadeleri biz ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem deniriz. Buradaki en önemli mesele şurası arkadaşlar. Burada eğer iki bilinmeyen olmasını istiyorsak ve ikinci dereceden olmasını istiyorsak bu A, B ve C katsayılarından en az ikisi sıfırdan farklı olmalı. Nasıl yani? Denklemimiz şöyle olabilir sadece. Ax kare artı by kare eşittir 0 olabilir. Ya da efendim ax kare artı cxy olabilir. Eşittir 0. Yani en az bir tane ikinci dereceden olmak zorunda içinde. Veya işte by kare artı cxy eşittir 0. Tabi sabit sayılarda olamaz mı? Olur arkadaşlar. Yani şöyle de olabilir. Ax kare by kare. Hiç x çarpı y'li terim olmaz. Sadece dx'li terim olabilir. İşte bunun gibi denklemlerin tamamına biz iki bilinmeyenli ikinci dereceden denklem sistemi diyoruz. Tamam mı? Şimdi ikinci dereceden iki bilinmeyenli en az iki denklemden oluşacak. Bakın burası önemli. Yani şunlar gibi iki farklı denklemden oluşacak. En az iki denklemden oluşan ifadelere de ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi denir diyoruz. Bu denklem bunun gibi iki tane daha olursa buna da bunun gibi iki denklem olursa buna da iki bilinmeyenli denklem sistemi diyoruz ikinci dereceden. Bu çözüm yaparken ne yapacağız? Aslında daha önceki bildiğimiz yöntemleri kullanacağız. Neydi? Ortak çözüm kümesini bulmak için biz yerine koyma, yok etme veya eşitleme yöntemlerinden birini kullanıyoruz. Burada önemli olan meselelerden bir tanesi şu arkadaşlar. Özellikle çarpanları ayırma kurallarını soruların çözümlerinde sık kullanacağız. O yüzden çarpanları ayırma konusunu bir kere daha tekrar etmenizde fayda var. Şimdi uygulayalım. Bakın demiş ki arkadaşlar denklem sistemini sağlayan x, y ikililerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben burada yok etme metodunu kullanacağım. Ben bu iki denklemi taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Niye topladım? X karelerin gittiğini gördüm. Dolayısıyla 2 x kareler giderse şöyle olur bakın. Y kare artı y eşittir 4 artı 2 2. Bu 2'yi karşıya attım. Y kare artı y eksi 2 eşittir 0. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Çarpanlar ayırma oldu. Y eksi 2 hatta y artı 2 y eksi 1 eşittir 0. Şimdi y'nin birinci durumu eksi 2. 0 eşitledim burayı. Y'nin ikinci durumu artı 1. Şimdi ne yapıyorum? Bu bulduğum y'leri denklemlerden herhangi birinde yerine yazıyorum. Şurada yazmayacağım. Şurada yerine yazacağım. Yani ikinci denklemde. Bakın şimdi. Hatta birinci denklemde yazalım. X kare artı eksi 2'nin karesi eşittir 4. Problem var mı gençler? Yok. Ne geldi bakın şimdi. X kare eşittir. Bunu karşıya attım. Artı 4. 4'ten 4 çıktım. 0. X1 0 geldi. Daha sonra y gördüğüm yere 1 yazıyorum. X kare artı 1'in karesi eşittir 4 sevgili gençler. Buradan da x kare eşittir 3, x eşittir kök 3 ya da x eşittir eksi kök 3. Şimdi bakın bütün ikilileri yazıyorum. Dikkat. Şimdi x eksi 2 iken biz, pardon x değil, x 0 iken y neydi? Eksi 2 idi. Bir tanesi bu. Bunu bulduk. Bu 1. Daha sonra x kök 3 iken y neydi? 1'di. İkincisi bu. Üçüncüsü x eksi kök 3 iken y ne? Yine 1. Dolayısıyla bu denklem sisteminde 3 tane bunu sağlayan ikili var. Bunlardan birisini sordu. 0,-2 yani cevabımız A şıkkı. Geçtik. Şimdi diyor ki bu denklem sistemini sağlayan x, y ikilileri bulun diyor. Arkadaşlar bakın şimdi şuradan y'yi çekiyorum. 7 eksi x. Bu sefer yerine yazma metodunu kullandım. Yani y gördüğüm yere 7 eksi x yazıyorum. Yazalım. Hatta x çarpı y'yi sormuş. İki yoldan yapalım. Öyle olsun. İki yoldan yapalım. Bu birinci yol olsun. Hadi bakalım. Şimdi x kare artı 7 eksi x'in karesi. Bu uzun olacak ama ikinci yolda göstereceğim. Şimdi burada y gördüğüm yere yazdım. X kare artı birincinin karesi 49. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 14x artı ikincinin karesi x kare eşittir 25. Arkadaşlar 2x kare eksi 14x burası artı 24 yaptı. 25'i sol tarafa attım. Her tarafı 2'ye böldüm. X kare eksi 7x artı 8 hatta 12 8 değil artı 12 eşittir 0. Şimdi bu nedir? X eksi 4'e x eksi 3 diye ayrılacak çarpanlara. Çünkü çarptığım zaman artı 12 topladığım zaman eksi 7'yi verdi. X eksi 4 x eksi 3 eşittir 0. X'in birinci değeri 4. X'in ikinci değeri artı 3. Daha sonra x'lerden 4'ü yukarıda ya burada ya da burada fark etmiyor. Bir değerine yazarsanız. Genellikle tek derecelerde yazarsanız daha faydalı olur. Kırmızı kalemimi aldım.
4 artı y1 diyor eşittir 7. Y1 3. Daha sonra x2 yerine 3 yazdım. 3 artı y2 eşittir 7. Y2 de arkadaşlar 4 geldi. Her halükarda birinci ikilimiz 4,3, ikinci ikilimiz 3,4. Bunların çarpımları da ha burada ha da burada fark etmiyor. 4 kere 3 ya da 3 kere 4. Her durumda 4 çarpı 3 veya 3 çarpı 4'ten 12 bulunmuş olur. Şimdi bu birinci yoldu. Arkadaşlar şimdi lütfen dikkat, ikinci yolu anlatıyorum. Şimdi burada özellikle x artı y 7 verilmiş ya. Bakın doğrudan gelecek, bu daha kısa. Bunun karesini alırsam 7'nin de karesini almak zorundayım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x çarpı y artı ikincinin karesi y kare. Eşittir 7'nin karesi 49. Bize soruda zaten x kare ile y karenin toplamı 25 vermişti. 25 artı 2xy 49 oldu. Attım sağ tarafa 25'i. 49'dan çıktım 24. Her tarafı 2'ye böldüm. 24 bölü 2'den 12. Bu soruda ilk önce bunu görmek daha mantıklı. Ama ben x, y ikililerini de bulmak istedim. Bu sefer ne yaptım? Yerine yazdım bakın. Buraya da yerine yaz. Olay bundan ibaret. Geçtik. Şimdi denklem sistemini sağlayan x, y ikilileri için x ile y'nin çarpımı en çok kaçtır? Arkadaşlar şimdi bakın yine aynı şeyi yapacağım. X kare neye eşit? Y'ye. O zaman x kare gördüğüm yere y yazıyorum arkadaşlar. Y artı y eksi 18 eşittir 0. Buradan 2y eşittir 18. Y eşittir 9. Şimdi y'yi buldum. Y gördüğüm yere şurada 9 yazıyorum. 9 eşittir x kare. O zaman x'in birinci durumu ya 3 ya da eksi 3. Yani bu ikililer şunlar arkadaşlar. 3'e 9 veya eksi 3'e artı 9. Buradan x çarpı y 3 kere 9 27. Buradan x çarpı y eksi 3 çarpı 9'dan eksi 27. Bunlardan en çok olanı artı 27. Bitti gitti. Buna göre diyor ki x artı 2'ye değeri en çok kaçtır? Şimdi ben burada biraz öngörülü davranabilirsiniz mesela. Bakın hemen sağlayan değeri buldum aslında. 3'ten 2 çıktım 1. 3 kere 2 6 bitti. Burada da yerine yazıp konuyu kapatabiliriz. Ama bunu tabii böyle çözmeyeceğim. Ne yapıyorum? Bakın yerine yazacağım.
Şöyle yapalım. Eksi y'yi karşıya attım. 1'i bu tarafa attım. X eksi 1 eşittir y oldu. Buradan gelen sonuç. Sonra y gördüğüm yere x eksi 1 yazıyorum. Yani şunu şurada yerine yazıyorum. X çarpı x eksi 1 eşittir 6. X'i dağıttım içeriye. X çarpı x, x çarpı eksi 1. Ne geldi arkadaşlar? X kare eksi x. Bu 6'yı da sol tarafa atalım. Eksi 6 diye eşittir 0. Bakın burada hemen çarpanları ayırıyorum. X eksi 3, x artı 2 diye ayırdım. Eşittir 0. Anlaştık mı gençler? Bu kadar. Sonra ne oldu? Bakın şimdi x'in birinci değeri 3 geldi. X'in ikinci değeri sevgili arkadaşlar. <coughs> Buradan bu arada eksi gelmesi daha makul olacaktı ama bir dakika, yanlış mı yaptık? Yok, yapmadık. 1'i bu tarafa attım. Eksi 1, y'yi bu tarafa attım. Doğru. X kare eksi x eksi 6. Eksi 3 çarpı artı 2 toplamları verdi. Tamam. X de eksi 2 geldi. Problem bu. Yani x'in birinci değeri bu, ikinci değeri bu. Şimdi x1 3 iken arkadaşlar y ne oldu? X çarpı y'de bulalım olayı. 6. Şimdi bu 3 iken bu ne olacak? 2. Yani y'nin birinci değerini bulduk. Daha sonra x çarpı y yine 6. Bu sefer eksi 2 olduğu zaman y değerimiz ne gelecek? Arkadaşlar eksi 3 gelecek. Dolayısıyla her şartlar altında ikilileri yazıyorum. 3,2 bir de eksi 2 virgül eksi 3. Şimdi soru bizden x artı 2'nin en çok olduğunu soruyor. O zaman pozitif olanları seçeceğim. 3 artı 2 çarpı y'yi de 2 aldım. Yani 7 olmuş oldu. Geçtik. Bu denklem sistemini sağlayan x, y ikileri için x değerlerinin çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın yine yerine yazacağım. Y gördüğüm yere 2x artı 1 yazıyorum. O zaman şöyle oldu. X kare eksi 2x eksi 3. Y gördüğüm yere de 2x artı 1 yazdım. Eşittir 0. Şimdi toplayalım. Şunlar bir kere gitti. Buradan x kare şu 3 eksi 3 eksi 2 geldi. Tamam mı? Eşittir 0. X kare eşittir 2 geldi arkadaşlar. X'in birinci değeri arkadaşlar kök 2. İkinci değeri de eksi kök 2'nin de karesi. Buradaki x değerlerinin çarpımlarını sordu. X tane x2'yi buldum. Dolayısıyla kök 2 çarpı eksi kök 2 çarpı artı kök 2. Olay bitti. Eksi 2. Bizden y'leri istemiyor. Y'leri isteseydi x1 yerine yazacaktım. 2 kök 2 artı 1 eksi 2 kök 2 artı 1 gelecekti y değerleri de. Olay budur işte. Geçtik. Şimdi demiş ki bu denklem sisteminde x artı y toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Arkadaşlar şimdi burası önemli bakın.
2x çarpı y eşittir 0 ise x çarpı y eşittir 0'dır. Şimdi burada iki durum var. Ya x 0 veya y 0. Tamam mı? Şimdi biz önce x'in 0 olduğunu kabul edersek şundan ne yapar? 0'ın karesi. Eksi 3 çarpı 0 eksi 10 eşittir 2y olur. Buradan ne geldi? Eksi 10 eşittir 2y. Eksi 5 eşittir y. Yani x 0 iken y eksi 5. Hemen ikilileri yazdım. 0 virgül eksi 5. Birinci ikili. Yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer y'yi 0 alıyorum. Yani x kare eksi 3x eksi 10 eşittir y gördüğüm yere 0 yazarsam 2 çarpı 0 olacak. Bu çarpanlara ayrılıyor. X eksi 5 x artı 2. 2 çarpı 0 da zaten 0. O zaman buradan x'in birinci değeri 5. İkinci değeri de arkadaşlar ne geldi? Eksi 2. Yine bakın ikililer olarak yazacağım. 5 virgül y 0 almıştık. Tamam mı? 5,0 ve eksi 2,0. Toplamın en küçük olmasını istiyor. Bir de ne var? 0,0 ikilisi de var. Çünkü burada 0'a 0 da bunu sağlıyor. Dolayısıyla 0,0 ikilisi de var. Bakın bunların hepsi bu şartı kesinlikle sağlıyor. Yani 1, 2, 3, 4 tane ikili var aslında. Toplamın en küçük değeri de ne geldi sevgili gençler? Eksi 5 mi geldi? 0 ile eksi 5'in toplamı geldi. En küçük değeri. Olay budur işte. Bu ikisinin toplamından geldi. Başka da bir numara yok diyoruz. Tabi 0,0 bu ikili değil ama özür diliyorum. Bunu düzelttim. Bak, şurası ikili değil. Çünkü 0,0 burayı sağlamaz. Şu ikili değil, 3 tane ikili var. Şurayı bir kere daha 3 tane ikili olarak belirttim. Denklem sistemini sağlayan x, y ikilileri için x artı y toplamı en çok kaçtır demiş. Arkadaşlar şimdi ben taraf tarafa çıkaracağım. Hatta şöyle yapayım. Burayı eksi 1 ile çarpayım, toplayayım. Ne kullandım? Yok etme metodu. X kareler gitti. 16y kare. Y kare çıktım. 15y kare. Eşittir. 73'ten de 13 çıktım. 60. 15'e böldüm. Y kare eşittir 4. Y'nin birinci değeri 2. Y'nin ikinci değeri eksi 2. Bu kadar. Şimdi ben y gördüğüm yere 2 yazıyorum. X kare artı 2'nin karesi eşittir 13. Eksi 2 de yazsam aynı şey gelecek. Fark etmeyecek. X kare eşittir 9. X'in birinci değeri 3. İkinci değeri eksi 3. Yani şöyle oldu bakın. İkilileri yazıyorum. 3 virgül 2 eksi 3 virgül eksi 2 eksi 3,2 pardon 3,2 eksi 3,2. Sonra aynı olay x kare artı y gördüğümde bu sefer eksi 2 yazıyorum. Eşittir 13. Tabii karesini unutma. X kare artı 4 eşittir 13. X kare 9. Yine x burada ne geldi arkadaşlar? 3 diyorum buraya. 3 x 4 eksi 3. Şimdi 3'e eksi 2 eksi 3'e eksi 2. Bakın 4 tane ikili çıktı. Bunlar arasındaki x, y ikilileri için x artı y toplamı en çok. Buradan toplam 5. Buradan eksi 1. Buradan artı 1. Buradan da eksi 5 gelir toplamları. Şöyle toplamlar yazayım. Dolayısıyla cevap 5 olacak. En çok. Aykut'un yaşı iki basamaklı bir doğal sayı. Hemen bunu gördüm ya. Şunu biraz aşağı çekiyorum. İki basamaklı dediği için x, y olsun. Aykut yaş x, y. Tamam mı? Rakamlar toplamı 9. X artı y eşittir 9. Yaşının rakamlarının kareleri toplamı 45. Yani x kare artı y kare 45. Buna göre yaşının rakamları çarpımını soruyor. Arkadaşlar ne oldu? Aynı soru oldu. Hemen her iki tarafın karesini alıyorum. Uzun uzun çözmeyeceğim. 9'un karesi istersek x, y'leri de bulabiliriz. X kare artı y kare artı 2xy biliyorsunuz bunu artık. Eşittir 81. Buradan da şunu 45 olarak verdi. Demek ki 2xy'ye arkadaşlar ne kaldı? <clears throat> 36 kaldı. O zaman x çarpı y'ye de ne kalır? 18 kalır. Bu cevap 18'dir arkadaşlar. Geçtik. Şekilde dikdörtgen biçimde televizyon ekranının köşegen uzunluğu 10 santimdir. Ekranın alanı 48 olduğuna göre çevresi kaçtır? Normalde 6, 8, 10 üçgenidir bu. Çünkü 6, 8, hipotenüs 10, 6 çarpı 8 de 48'dir. Dolayısıyla burası 6, burası da 8 olduğu için çevreyi buluruz. 8 artı 8, 6 artı 6, yani 28 olacak çevresi. Fakat biz bunu böyle çözmeyelim. Yani mantığını öğretmek için pratik yoldan bunu gördük. Şimdi şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Ekranın alanı Kısa kenara x, uzun kenara y diyelim. Birincisi şurada dik üçgen var. Pisagor. X kare artı y kare eşittir hipotenüsün karesi, yani 10'un karesinden 100. Bir de ne biliyorum? X çarpı y'yi biliyorum. X çarpı y dikdörtgenin alanı 48 verilmiş. Şimdi soru bize neyi soruyor? Dikdörtgenin çevresini soruyor. Yani aslında tam kare ifade bu. Yani x artı y'nin karesi meselesi devreye giriyor burada. X artı y'nin karesi x kare artı y kare artı 2xy oluyor. Anlaştık mı gençler? Dolayısıyla şöyle oluyor bakın. Burası 100 oluyor. Bu da yine aynı şekilde 2 çarpı 48 96, yani 196 yapıyor. Buradan da x artı y 14 geliyor. İki tane kenarın toplamı 14 ise diğer ikisinin toplamı 14, yine 28. Peki hocam biz bu 6, 8, 10'u tahmin etmeseydik x ve y'yi nasıl bulacaktık? O zaman da şöyle yapacaktınız. Burada y'yi yalnız bırakacaktınız. 48 bölü x. Burada yerine yazacaktınız. Karesini alıp denkleme çözecektiniz. Bu daha uzun bir çözüm olurdu. Gerek yok arkadaşlar. Böylelikle ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri bitirmiş olduk. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.